Herkese selam. Yine ben geldim. Çok uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. O kadar uzun süre oldu ki video çekmeyi unuttum. Yani konuşmayı falan unuttum. Sanki çok da konuşuyormuşum gibi de. Her neyse. Bugün normalde bu videoyu çektim. Ama ben bu videoyu yanlış çektim. Yani bir şekilde olaylar yanlış ilerledi ve atamadım onu. O yüzden bir hafta daha geç oldu maalesef. Yani siz bunu ne zaman izlersiniz emin değilim. Şu anda benim sınavlarım olduğu için yani yarın sınavım var. 3 tane sınavım var ve bu videoyu çekmem lazım. Yani sizin için çekmem lazım. Çünkü artık yani gelmek istiyorum. Uzun bir arada bir yoktum. Nedenini biliyorsunuz zaten. <clears throat> Bunun için yani hani saygı duyduğunuz için teşekkür ederim. Böyle anlatamıyorum. Bu konulara girmeyeceğim çünkü ops gidiyordu. Bu konulara girmeyeceğim çünkü <laughs> girdiğim zaman moralim çok şey oluyor. Neyse hadi geçelim o zaman. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Normalde bu 100 aboneye özel olacaktı ama 100 abone geçmeden önce ben birazcık ara verdim. 100 aboneye geçtik ama video çekemedim. Sonra dedim bari hani 200 abone, yani geri dönecektim ama bir türlü olmadı. 200 aboneye geçtik sonra en kısa zaman. Gerçekten çok kısa bir sürede geçtik. Çok teşekkür ederim sizlere. Hani bunu 100 abone, 200 abone, yani farklı farklı video fikirlerim vardı. 100 aboneye farklı, 200 aboneye farklı falan diye ama onları yapamadım yani olmadı. Demişler geç olsun da güç olmasın. Her neyse çok fazla uzatmayalım lafı. Bugün sizlere animeli sticker yapımını göstereceğim. Normalde sticker yapımı falan yazdığınız zaman YouTube'da da karşınıza böyle çıkıyor. Ben de tabii ki de onlardan örnek alarak yapacağım bunu. İnşallah düzgün yaparım. Çünkü bir önceki çekmiş olduğum videoyu çekmiştim ama onu yanlış yaptığım için atamadım. Evet, o zaman lafı uzatmadan geçelim. Olacak malzemelerimiz bant, makas, mutfaktan alabilirsiniz ya da kağıt ve en önemli madde, madde ne ya? Elinizde böyle bir şey olması lazım. Fotoğraf olması lazım. Bunları ben kendim yaptım. Çizmedim. Tek tek kendim böyle ayrıştırdım. PicsArt'tan yaptım. Zaten ekrana falan yazarım. Oradan kolaylık şekilde yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. İşte boyutlarını falan siz ayarlayabilirsiniz. Bu ara şunu söyleyeceğim. Bu sadece animelere özel değil arkadaşlar. Bunu işte sevdiğiniz bir ünlünün fotoğraflarını böyle küçük küçük yapıp yapabilirsiniz. Sizin, arkadaşlarınızın, ailenizin. Yani hayal gücünüzü kullanarak her şekilde bu yöntemi Her bir şeyi sticker'a dönüştürebilirsiniz. Bu tabii ki de YouTube'da var ama ben kendi kanalıma ve sizler için daha kolay olsun, yani anime severler için getirdim <laughs> karşınıza. Hemen başlayalım. Şimdi bunu çıkardınız diyelim. Böyle bir şey çıkardınız. Ne yapacaksınız biliyor musunuz ilk başta? Bunları şöyle şeritler halinde kesin arkadaşlar. Ama önemli bir şey var. Şuralarının da boşluk bırakın. Şu an bir şey söyleyeceğim. Bunlar neden bu kadar piksel piksel ya? Her neyse artık şu videoyu çekeyim. Çünkü YouTube'a geri dönmek istiyorum. Yani böyle bir videoyla dönmek istiyorum. Yani aslında daha farklı bir videoyla dönecektim. O da bir kendin yap fikri videosu olacak. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim şu. Şimdi mesela Alucard'la Uzumaki'deki karakterimiz işte bu ablamız. Şu arasındaki boşluk, yani her iki tarafta da boşluk kalacak şekilde şöyle şeritler halinde keseceğiz. Zaten şimdi keseceğim, anlarsınız. Ufak bir hatırlatma, eğer yapacaksınız arkadaşlar, şunların arasındaki boşluk kadar az boşluk bırakmayın. Şöyle boşluk idealdir. Bu çok ben sıkıştırmışım. Bunu da kameradan yapmak biraz zor. Bunları şöyle şeritler halinde, görünüyor mu? Görünüyormuş. Şeritler halinde keseceksiniz arkadaşlar. Hemen <laughs> bir şey söyleyeyim, bu kadar zor ki şu anda bunu yapmak. Yani bunu yapmak değil. Bunu böyle kesmek. Şunu şöyle maalesef yapacağım. Bu ama dediğim gibi bunu yaparken lütfen o kadar boşluk bırakmayın. Birazcık daha boşluk bırakın. Birazcık da ilerle ilgili konuşalım. Gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüdük. Ben bu kadar büyüyeceğimi tahmin etmiyordum. Bunların tabii ki hepsi sizin sayenizde arkadaşlar. Çünkü sizin destekleriniz olmasaydı, sizin mesajlarınız olmasaydı ben belki YouTube'u bile bırakabilirdim. O derece söylüyorum. Siz ve yakın arkadaşım sayesinde hızlı bir şekilde toparlandım. Çok teşekkür ederim. Bunu sadece anime karakterleriyle ilgili yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu işte K-pop ya da herhangi bir idolünüz varsa onunla ilgili de yapabilirsiniz. Ben bunları kesip geliyorum. Ben bir şey daha fark ettim. Arkadaşlar son anda şey yaptım. Ya ben bu videoyu gerçekten inşallah yani hani bir şey <laughs> olmadan çekip yükleyebilirim. Yani gerçekten artık kendime yuh diyorum. Şu kısmını atlamışım. Şimdi videonun başında dedim ya bunları şeritler halinde kesiyoruz diye. Bunları ilk başta şeritler halinde kesmeyin arkadaşlar. Bunlar bir A4 kağıdıyken bunların üstüne bant yapıştırın. Ben geri zekalı gibi bunları kestim. Bunların üstüne bant yapıştıracağım. Şimdi dedim ya niye bu kadar zor? Bu kadar zor olamaz dedim. Sonradan kafama dank etti. Arkadaşlar baştan alıyorum. Lütfen iyi dinleyin. Şunları atıyorum şuraya. Bunu mesela A4 kağıdına farz edin. Bunun üstüne bant yapıştırıyoruz. Bir bandı yapıştırsanız daha rahat olur.
Bir dakika hemen. Allah'ım ya. Bunu da bir yapıştıramadım ama şöyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Burayı lütfen şey yapmayın, hani orasını boş verin, tamam mı? Orası hani bir hayal, hayal orası, tamam mı? Gerçekten bu video çok fazla dislike geleceğine %100 eminim. Ama şu anda dislike'mış, like'mış şu anda <laughs> umurumda olan değil. Umurumda olan tek şey şu anda şu videoyu sapasağlam bir şekilde çekmek. Arkadaşlar ben bu videoyu çünkü yani tekrar demiştim zaten çektim diye, hatta bakın burada gördünüz mü? Ben bunları yanlış yaptım. A4 kağıdına bunları üstüne bant yapıştırdınız. Ondan sonra bunları bu şekilde şeritler halinde keseceksiniz. Ondan sonrası yapacağımız zaten aynı şey. Hemen bunu şeritler halinde kesip geliyorum. Bunları şeritler halinde kestim. Görmüş olduğunuz gibi tabii üstünde bant var. Tekrardan hatırlatıyorum. Bant üstüne yapıştırıp sonra şeritler halinde kesiyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları hafif kenarında çok fazla şey şöyle hafif kenarında boşluk bırakarak kenarlarından böyle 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 keseceğiz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Hani üstüne ilk başta bantı koyup kesme işlemi daha kolay. Ben onu unuttum tekrar çünkü. Şöyle. Zaten bu video dislike atıp başka videoları izlersiniz. Onlar size daha rahat anlatırlar, daha düzgün. Ya ben buyum aslında yani. Arka plan da bu arada <laughs> çok güzel çöpler falan filan. Ben arkadaş ortamımda da böyleyim yani, dışarıda ben şu an beni nasıl görüyorsanız, nasıl izliyorsanız, nasıl şey yapıyorsanız ben normal hayatımda da bu şekildeyim. Yani arkadaşlarımın karar vermesi lazım. Şimdi benim kendi görüş açımla bunu söylersem yanlış olur. Ha bakın buradan birazcık götürttük. Şöyle ya çok da netlemiyor ya. Şimdi ben bunları kestim. Böyle üstünde bant var. Bu çok tatlı değil mi ya? Ben bunu çok seviyorum. <clears throat> Sadece manga kutu açılımları ya da anime öneri gibi, anime daha öneri videosu gelmedi ama o tarz videolar gelmeyecek. Genellikle böyle kendini yap tarzında çok fazla yapmak istiyorum. Çünkü ben böyle şeyleri çok seviyorum ve bence daha güzel. Mesela ben bunları şeyde görmüştüm. Buna benzer. Gittiğim bir yerde görmüştüm. Orada 1,5 liraya satılıyordu tanesi. Hani sticker olarak satılıyordu. Evet, hani ucuz ve evde yapılabiliyor yani işte şeyleri falan. Genellikle şey yapıyorum. Ya çok saçma bir cümle oldu bu da <laughs> ama siz anlarsınız inşallah. Onun dışında başka bir video fikri falan varsa bunları her zaman yorumlarda yazabilirsiniz. İsterseniz bir Instagram hesabım var. Onu animelerle ilgili açmıştım çok çok uzun zaman <laughs> önce. Ama onu kanalımın Instagram olarak kullanmak istiyorum. Yaboku Shimura olarak yazıp ulaşabilirsiniz. YouTube'dan ulaşabilirsiniz, Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Elimden geldiğince mesajlarınıza falan cevap vermeye çalışacağım. Şu aralar çok yoğunum. Sınavlarım var. Yarın 3 tane sınavım var. Sabah ilk 2 saat. Bu arada diğer kendim yap videoları böyle olmayacak. Yani onları kendim bulduğum için, kendi bulduğu şeyi insan unutmaz. O yüzden onlarda gönül rahatlığıyla şey yapabilirsiniz. Bu videoda size bıraktım. İstediğiniz şekilde şey yapabilirsiniz. Ben bunları bir kesip geliyorum. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Bilerek yapmıyorum bu arada. Bu şekilde boş konuşarak yapıyorum ama elde bir şey gelmiyor. Evet arkadaşlar, bunları kestim. Böyle. Zaten şu an bile çok tatlı gözüküyorlar. Şimdi bunları ne yapacağız? Arkadaşlar yağlı kağıdımızı alıyoruz. Ben birazcık daha kameraya yaklaştım, daha net yaklaştırdım daha net görün diye. Sonra belli aralıklarla bunları böyle yan yana diziyoruz arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde, ya şurası birazcık şey oldu ama bandımızı yapıştırıyoruz böyle. Bunu arkadaşlar yine bu aralıklarla keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Hemen şunu şey yapayım. Ya şimdi şöyle bir sorun var. Kamera, aman telefon, ya höp kamera diyorum şu telefonda ya. Oradan baktığım için çok zorlanarak yapıyorum. Normalde çok basit bir şey bu. Hemen gösteriyorum sizlere. Bu sefer de yapışkanı çok dipten almayacağız. Yani şöyle keseceğiz. Bunu böyle çok dipten girmeden yine etrafından böyle keseceğiz. Böyle kalacak. Yani şöyle olacak. Bir tane daha örnek olarak yapacağım. Bunu böyle kesin. Sonra yine etrafından yavaşça kesin. Böyle böyle keseceksiniz. Böyle böyle olacak. Şimdi ben diğerlerini kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kestim, biçtim ve stickerlarım şu anda hazır. Zaten göstermiştim. Ay şu çöp nerede burada ya? Bu şekilde olacaklar. Şimdi bunların hepsini bir tanesini, hepsini tabii ki de bir tanesini deneyelim. Şurada. Bu benim YouTube defterim. YouTube'a ilk başladığımda bu defteri doldurmaya başlamıştım. Bu defterden rastgele bir sayfa açtım. Şimdi bir tanesini deneyelim. Hangisini deneyelim? Ne deneyelim? Ya vallahi ne gudubet bir şeymiş bu ya. Gerçekten. Normalde yapımı çok kolay ama ben yapamadım. <laughs> Yani aslında yaptım. Ama videoda bunu yansıtamadım. Ama çok güzel. Yani çok kolaylıkla yaparsınız siz bunu. Ama videoda olduğu için ben ekstra ekstra zorlandım. Normalde çok kolay bir yapım bunun. Şunu deneyelim o zaman. Şurada hemen şunu alalım. Bu zaten kenarlarından şöyle çıkıyor. Hop.
Tamam. Bakın kenarlarındaki bandı görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde duruyor. Ya tabii ben bunu düzgün yapıştıramadım. O ayrı bir şey. Düzgün yapıştırdığım bir şey alabilir miyim? Mesela şu. Şöyle bunu da çıkartalım. Bunu da buraya yapıştıralım. İşte bu şekilde duruyor. Yani bence hani böyle şeyleri evde yapabilirsiniz. Çok da hoş duruyor. İstediğiniz her şekilde yapabilirsiniz. Bir şey söyleyeceğim. Sadece benim şurada çıkarmış olduğum bu fotoğraflardan birazcık daha küçük çıkartabilirsiniz. Daha rahat olur. Şöyle hemen bunu da çıkarttım. Zaten hemen şöyle yaptığınız zaman bu çıkıyor. Sadece defterlerim olacak? Hayır. Yordu. Böyle bir defterim var. Şu Gara'yı istiyorum. Şu tatlış mı tatlış suratı istiyorum lütfen. Hemen şunu alalım. Bunu böyle yapabilirsiniz. Hani defterlerinizin üstüne falan da yapabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz bunu. Arkadaşlarınıza hediye yapabilirsiniz. Hediye verebilirsiniz bunlarla. Ben şahsen çok seviyorum böyle şeyleri yapmayı. Böyle şeyleri hem arkadaşlarıma yapmayı hem kendim yapmayı çok seviyorum. Bu derinin böyle bir şeyin üstünde de olur. Şurada defterlerimizin üstünde de olur. Yani dilediğiniz her şeyin üstünde olur. Bence çok tatlılar. Bir yapmanızı öneririm. Tekrardan üstünden geçiyorum. İstediğiniz bir karakterin, istediğiniz bir ünlünün, istediğiniz bir fotoğrafı işte çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra A4 kağıdının üstündeki bu çizimlerin üstüne bant yapıştırıyorsunuz hepsine. Sonra yapıştırdığınız bantları şeritler halinde kesiyorsunuz. Şeritler halinde kestikten sonra da bu şekilde kesiyorsunuz. Kenarlarında böyle beyaz beyaz boşluk bırakacak. Yağlı kağıdı alıyorsunuz. Yağlı kağıdın üstüne böyle koyup yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra kenarlarından kesiyorsunuz. Dedim ya ben hani yanlış yaptım diye. Yani yanlış değil. Zorlaştırarak yapmıştım. Bu onlardan kalma. Yani bende şu anda bundan bir tane daha var. <laughs> Arkadaşlarım anime izlemiyor. Ama anime izleyen birini tanıdığım zaman ya da veririm arkadaşlarıma da. Ya da ben kullanırım, bilmiyorum. Bu şekildeydi. İmkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Hayal gücü çok önemli. Denemeden hiçbir şey başaramazsınız. Önemli olan sadece bir kağıt ve bir şey. Yani istediğiniz her şeyi çıkartabilirsiniz bunlar. <laughs> Ben videoda çok anlatamadım ama bu şekilde. Bence çok güzel durmuyor mu? Şuna bakar mısınız? Hem kendinize bir tarz gibi böyle yaratabilirsiniz. Yani buna para da verebilirsiniz. Bilmiyorum. Bunları böyle bulabilirsiniz. Çünkü baktığımda aynı şekilde de yağlı kağıdın üstünde sadece dijital baskıydı onunki. Ama ben hani böyle Yaptım. Bence oldu. Siz daha güzel yapacağınızı eminim. Yaptığınız şeyleri bekliyorum arkadaşlar. Instagram'da bana atabilirsiniz. Sağda solda bir yerde ismi çıkmıştır, koymuşumdur. Nasıl oldu sizce? Yorumları bekliyorum. Benim videom böyleydi. Artık videolara böyle bir şekilde devam edeceğiz. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım fikrimi de beğenmişsinizdir ki fikir benim değil ama hani olsun. <laughs> İnşallah yaparsınız. Çünkü yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şunu da alalım şuraya. O zaten benim aşkım ama hiç Yato'yu yapıştırmadık bu arada. Hemen Yato'yu da yapıştıralım. Zaten sonuçta kanalımızın gesi Yato. Yabuko. Böyle. Yato'yu çok seviyorum. Yato benim en sevdiğim karakter zaten. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomu izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. Umarım izlerken sinir krizi geçirmemişsinizdir. Yorumlarda tabii ki de hep yorumları bekliyorum arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Farklı fikirler varsa, buna benzer fikirleriniz varsa yine yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü yorumları sadece ben değil, herkes okuyor. Videomu izleyen herkes okuyor. Artık geri döndük yani. <laughs> Aman ama boş yaptık. Bak gördünüz mü? Videonun başında ve sonunda ve her yerinde boş yapıyorum. Çünkü boş yapmazsam hiçbir benim videomda cümleyi de toparlayamıyorum ya. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Gücünüz olduğu zaman her şeyi yapabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle ufak tefek şeylere para vermektense tabii ki de verebilirsiniz. Ama böyle evde yapmanız bence daha tatlı ve daha sevimli oluyor. Çok uzattım. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.